Aa, anneciğim.
Ah, ödüm patlattım be.
Ne olmuş sana böyle Kulina?
Ay ne varmış halimde, sabah mahmurlu işte.
Yok canım, bu öyle pek sabah mamurluğuna benzemiyor.
Neden bahsediyorsun sen şaşkın kuş?
Aynaya bakarsan neden bahsettiğimi anlarsın.
Ay olamaz. Ay bu halim ne böyle?
Sen birden çökmüşsün Kulina.
Ay sus bakayım tüy kafa.
Aa,
Şimdi anladım. Demek ki 5 sene doldu.
nasıl yani, ne 5 senesi?
5 senede bir özel karışımlı güzellik iksiri içip 2 gün aralıksız uyumam gerekiyordu. Ah bütün güzelliğimi buna borçluydum.
Hiç durmadan uyuyorsun zaten.
Of Çenebaz, sana dert anlatamayacağım. Ama uykuda olduğum 2 gün boyunca burayı kim idare edecek?
Merak etme, ben idare ederim.
Saçmalama Çenebaz. İdareyi senin gibi aptal bir kuşa bırakacağımı düşünmüyorsun herhalde. Ay hemen konsey üyeleriyle görüşmem gerek. Kimse beni bu halde görmemeli. Ay.
Hadi bu taraf. Bu tarafta diyorum.
Buradayım.
Evet. Sağa doğru gider misin? Evet. Evet işte yakaladık.
Al sana aptal bir oyun da. Hey millet.
Hadi.
Bırakın şu saçma oyunları da. Mavi ormana gidip biraz heyecan arayalım ha. Ne dersiniz?
Mavi orman mı?
Delirdin mi Şoker? Orası çok tehlikeli.
Hem Kulina oraya gitmemize izin vermez ki.
Of. Ne korkaksınız. Çok sıkıcısınız ve de sıradan. Gidin bakalım buradan.
Yani?
Hadi başımı dinleyeceğim ben burada. Hadi bakalım. Hadi. Hadi.
Hadi başka yerde oynayalım hadi.
Aa.
Ne var yani, kurşun asker 2 gün yerime bakıverseydi.
Kulina, bakıyorum da ay parçası gibisin.
Şoker, cinlerim tepemde zaten, bir de üstüme gelme benim.
Ne oldu Kulina? Hadi söyle. Derdini söylemeyen derman bulamazmış.
Aman 5 senede bir yatmam gereken güzellik uykumun zamanı geldi. Ah yerime 2 gün bakacak birini bulmam gerek. Konsey üyelerine bir türlü kimseyi beğendiremiyorum.
Ah Kulina, ben varım ya. Seve seve 2 gün senin görevini yaparım.
<laughs> Komik olma Şoker. Sıradan bir oyuncakken bile başımıza açmadığın dert kalmadı. Şimdi bir de oyuncaklar dünyasının başına geçersen halimizi düşünmek bile istemiyorum.
Heh, neden olmasın? Ayrıca neden hep kötü anılarımı hatırlıyorsun? Burası için yaptığım kahramanlıkları unuttun galiba. Sulina'dan seni kim kurtardı?
Bakıyorum eski bakımsız halin gitmiş. Bana mı benzemeye çalışıyorsun yoksa benim yerime mi geçmek istiyorsun? Geçtim bile. Aa.
Sonra Gonzo'yu hatırlasana.
Bul, nişan al, yok et.
Ay.
Bul, nişan al, yok et.
Hey dur bakalım, sen kimsin?
Ben komutan Gonzo, sen kimsin?
Ben Başperi Kulina. Şu anda oyuncaklar ülkesinin sınırları içerisindesin ve buraya silahla girmek yasaktır.
Evet.
Ben izin almam, yok ederim. Bul, nişan al, yok et.
Sonra Dodo ve Didi olayında da sizin yanınızda değil miydim?
Ah, eyvahlar olsun. Bunlar nasıl serbest kalmış? Ah işte şimdi yandık. Yeter artık. Bu yaptığınız hiç eğlenceli değil. Oyun da değil. Neden anlamak istemiyorsunuz?
Ama biz çok eğleniyoruz.
Canını seven durmasın. Ay diyelim ki konseye seni önerdim. Hiç onlar bunu kabul eder mi şaşkolos Şoker? Adın çıkmış bir kere senin.
Sen hele bir öner. Belki kabul ederler. Adaletli davran Kulina.
Ay tamam tamam üf.
<laughs> Hayallerimi gerçekleştirmek için 2 gün bana yeter de artar bile. <laughs> Güzel.
Ay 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 Kulina ne bu halin?
Ay Gorfo.
Çok yaşlı ve çirkin görünüyorsun.
Sağ ol Gorfo. Yani çok güzel moral verdin. Herkese dert anlatmaktan içime fenalık geldi. 2 gün güzellik uykusuna yatacağım Gorfo.
Tamam.
Ve eskisi gibi muhteşem olacağım, merak etme.
2 gün mü? Peki 2 gün burayı kim yönetecek? Kulina istersen senin yerine bakabilirim.
Ay saçmalama Gorfo.
Lütfen, lütfen.
Konsey üyelerine kurşun askeri önerdim.
Lütfen.
Onu bile kabul etmediler. Seni mi edecekler asilik yaratık?
Niye öyle diyorsun Kulina? He.
Aa darıldı. Ah.
Hı.
Ay herkes de ne kadar meraklıymış yerime geçmeye. Ay keşke Nana burada olsaydı. Gözü kapalı yerimi ona devredebilirdim. Hem konsey üyeleri de kabul ederdi. Aa Nana. Nana'ya haber vermem gerek.
Pekala 2 günlüğüne oyuncaklar dünyasını ben yönetebilirdim.
Saçmalama. Beni kabul etmemişler, seni mi kabul edecekler?
Hadi sen de.
Aslında benden iyi bir yönetici olabilir. Ne dersiniz?
Olmaz, tamam mı? Aa Şoker, o çiçeği de nereden buldun?
Yüce Konsey'e hediye etmek için bunu dünyadan getirdim Gorfocuğum.
Aa.
Bunu onlara hediye ettiğinde Kulina'nın yerine seni mi seçeceklerini düşünüyorsun?
Şoker çok komiksin.
Çok komiksin. <laughs>
Ya öyle mi? Koklayın bakalım o zaman şu çiçeği.
Ha? Bu iş için senden daha iyisi olamaz Şoker.
Dürüst, güvenilir, becerikli.
Evet Şoker.
Evet evet.
Oyuncaklar dünyasının başına kesinlikle sen geçmelisin.
Sen geçmelisin.
Senden iyisi yok ki Şoker.
Çiçeğimi koklayan bana hayran kalıyor.
En iyisi Şoker.
Sıra konsey üyelerinde. Oyuncaklar dünyası. Bekleyin, Kral Şoker geliyor.
<laughs> Kral Şoker, Kral Şoker. Harika.